Daha önceki bölümde kahramanın yolculuğunun yola çıkış aşamasını ele almıştık. Bu bölümde de erginlenme ve eve dönüş aşamalarını ele alıp kahramanın yolculuğunu tamamlamış olacağız. Kimdir kahraman diye sorarak başlamıştık. Anne karnındaki yolculuğunu tamamlayıp dünyaya gelmiş olan herkes bir kahramandır aslında. Ve hepimizi bir görev bekler. İçimizde neyin potansiyelini taşıyorsak onu edime dönüştürme görevidir bu. Ve yaşam bizi artık durağanlık kazandığımız, sürekli aynı döngüleri tekrar ettiğimiz alanlardan çıkmaya zorlar. Burası konfor alanlarımızdır. Kolay kolay çıkmak da istemeyiz buradan. Fakat yaşam bize bir yolculuk daveti göndermeye devam eder bu noktada. Ve bu noktada insanın önünde iki yol uzanır. Ya bu davete kulak verir ve kendi yaşam yolculuğuna çıkar ya da daveti görmezden gelir, kurban psikolojisine girer. Kurban psikolojisine giren insan için yaşadığı tüm olumsuzlukların müsebbibi başkalarıdır. Hep başkalarında arar sorunu. Dünya bir şekilde başkaları yüzünden böyle olmuştur ve o başkaları yüzünden kendini gerçekleştirememiştir. Fakat yaşam kişinin bu tür sızlanmalarına pek de aldırış etmez. Davetini yollamaya, onu daha fazla zorlamaya sürekli devam eder. Ta ki kişi mesajı alıp kendi yolculuğuna çıkana kadar. Bir önceki bölümde de kişi balinanın karnına kadar gelmişti. Yani artık yolculuk davetine kulak vermiş ve balinanın karnında bilinç dışı aleme geçiş sağlamıştı. Bilinç dışı aleme geçiş, balinanın karnı bir ölüm, aynı zamanda bir yeniden doğum alanını sembolize ediyordu. Ölüm alanını sembolize ediyordu. Çünkü burası kişinin eski kimliğinden, eski varoluşundan bir şekilde sıyrıldığı, hani o gömlek değiştirir ya yılanlar doğada bir şekilde. Burası da kişinin gömlek değiştirdiği alandı. Doğumu sembolize ediyordu çünkü kişinin bilinç dışı aleme geçip burada bilinç dışının karanlıklarıyla yüzleşip yeniden doğacağı alandı da. Bu alana geçmek, bu alanda yol almak kolay değildi. Jung burayı acı, zorluk, bazen de tehlikelerle dolu bir alan olarak tanımlıyor. Ki zaten kişi bu alana geçmeden önce de eşik muhafızları tarafından zorlanıyordu. Bu alanda yol alabilecek ustalığı edinene kadar bir şekilde belirli güçlüklerle sınanmaya devam ediyordu. Bu alana geçtikten sonra kişi kendi zihnindeki anne ve baba arketipleriyle karşılaşıyor. Buradaki anne baba dışsal bir anne baba değil, kendi zihnimizdeki anne baba arketiplerinden bahsediyorum. Her ikisinin de bir şekilde besleyen, büyüten ve kısıtlayan tarafları var. Anne arketipinin olumlu tarafı, kişiyi besleyen, onu yaşama hazırlayan ve yaşama hazır hale getirdikten sonra kendi yolculuğuna uğurlayan tarafı. Olumsuz tarafı ise o yolculuğa çıkmasına izin vermeyen, yutan, kısıtlayan tarafı.
Baba arketipi ise gücü sembolize ediyor ve bu güç kişinin yaşamında hem olumlu hem olumsuz anlamda bulunabiliyor. Olumsuz anlamda bulunduğunda kişiyi bir şekilde kısıtlayan, korkutan, sindiren bir güçten bahsediyoruz. Olumlu anlamda ise kişi artık kendi gücünü ispatladığı ve ortaya koyduğu için babayı yanına alıyor ve o güçle birlikte hareket ediyor. Yani yolunda çok daha emin adımlarla ilerliyor. Kendi bilinçaltında anne ve baba arketiplerinin olumlu taraflarıyla tanışan birey artık bu noktadan sonra nihai ödülünü almış oluyor. Yani bilinçaltının öte dünyanın ustası olmuş oluyor. Artık o karanlık okyanusta ustalıkla yol alabiliyor. Fakat yolculuk tamamlanıyor mu? Tamamlanmıyor. Çünkü hiçbir aydınlanma kendi kişisel gelişimimiz için değil sadece. Yani bir keşiş olup dağlara çıkmak için yaşam bizi bu tür yolculuklara çıkarmıyor. Kendi içimizde aydınlandıktan sonra toplumsal olanı gerçekleştirmek üzere yeni bir davet yolluyor bize. Burası kahraman için eve dönüş daveti. Kahraman tıpkı maceraya çağrıyı görmezden geldiği gibi eve dönüşe dair aldığı çağrıyı da görmezden geliyor. Çünkü okyanusun ustası olduktan sonra bilincin sığ sularında yüzmek istemiyor. Fakat geri dönmesi gerekiyor. Toplumsal olana hizmet etmesi gerekiyor. Bu noktada tıpkı yola çıkarken aldığı destek gibi bir takım destekler alabiliyor kahraman. Ve bu desteklerle eve dönüş yolculuğunu gerçekleştirdikten sonra artık iki alemin de ustası oluyor. Nietzsche burayı usta bir dansçıya benzetiyor. Nasıl ki becerikli ve deneyimli bir dansçı hareketleri arasındaki kontrolü yitirmeden ama kontrole de tutunmadan koordinasyonlu bir şekilde hareket edebilirse artık iki alemin de ustası olmuş olan kişi bu şekilde hareket ediyor. Zihin arzularından, kuruntularından, endişelerinden sıyrılıyor burada. Hani Mevlana'nın dediği iyi ile kötünün ötesinde bir yer var, orada buluşalım sözü var ya, burası biraz da o noktaya işaret ediyor. Jung da burayı artık kişinin organik ve inorganik olan alemle bütünleştiği, kendini bir ve bütün olarak hissettiği nokta olarak anlatıyor. Burası bir özgürlük alanı da kişi için. Bu noktada kahramanın yolculuğu tamamlanıyor.
Peki bu
Yolculuk kişinin yaşamında bir kez çıktığı ve tamamladığı bir yolculuk mu? Bana soracak olursanız birbiri içine geçmiş daireler gibi burası. Yani yolculuk zaten başladığımız yere geri döndüğümüz noktada bitiyordu. Dairesel bir hareketti. Ama bu dairenin içerisinde birçok ufak başka daire de var. Yaşamda karşılaştığımız her güçlük, bizi zorlayan her yaşantı, bunun mesajını aldığımızda ve kendilerimize doğru soruyu sorduğumuzda bizi bir yolculuğa çıkmaya davet ediyor ve bu yolculuk gizli güçlerimizi keşfetmemizi de sağlayan bir yolculuk aslında. Ve yolculuğumuzu tamamladığımızda dairenin başına dönmüş oluyoruz. Fakat bu yaşam yolculuğumuzun bittiği ve tamamlandığı anlamına gelmiyor. Burada geliştirmiş olduğumuz becerilerimizle birlikte yaşam bizi yeniden başka bir konuyla daha fazla zorlayarak yeniden yeni bir yolculuğa davet ediyor ve yeni bir daire içerisinde tekrardan yol almaya başlıyoruz. Bu şekilde birbirine içerisine geçmiş halkalar biçiminde devam edip gidiyor bence bu süreç.
Bu ana kadar çektiğim videoların hemen hemen hepsinde insanın kendini gerçekleştirmesini konu aldım. Çünkü yaşamla ilgili meselem bu sıralar kendini gerçekleştirmek. Jung insan bunamak için değil, bilgeleşmek için yaşlanır diyor. İnsanın bilgeleşerek yaşlanması için de yaşamdaki yaşam amacını, yaşam gayesini bulması, keşfetmesi gerektiğini düşünüyorum. Ve Jung orta yaşlardan sonra insanın içe dönüp bu yaşam gayesini keşfettiğinden bahseder. Belki de benim de orta yaşlara yakınlaştığım, bu yaşam gayesini keşfetmeye doğru yolculuğa çıktığım bir süreç bu. Önümüzdeki hafta farklı bir düşünürün gözünden yine aynı meseleyi tekrardan ele almayı planlıyorum. Görüşmek üzere.